Google'da etkili görsel arama nasıl yapabiliriz? İstiyorsanız gelin bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. Google ana sayfasını açtık. Örneğin mesela bir bulut görseline ihtiyacımız var. Bulut görselini cloud, yani bulut kelimesini diyeyim, İngilizce olarak aratıyoruz. Türkçe aratmıyoruz. Sebebi şu, daha fazla kaynağa ulaşabilmek için. Ve dosya formatı. PNG mi arıyoruz, JPEG mi arıyoruz? Bu önemli. İlk başta JPEG olarak aratalım. Yine tırnak içinde yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Ve görsellere geliyoruz. JPEG formatındaki bütün bulut görselleri önümüze çıktı. Fakat benim büyük bir bulut görseline ihtiyacım var. Bunun için araçlar kısmını seçiyorum. Ve buradan boyut kısmından büyüğü seçiyorum. Google'daki bütün büyük bulut görselleri önümüze çıkıyor. Yani sonu JPEG ile bitecek bütün bulut görselleri. Fakat şöyle bir şey yapıyorum. Benim arka planı olmayan bir bulut görseline ihtiyacım var. O zaman buraya PNG yazıyorum. Aratıyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü bulut görseli çıktı. Fakat dediğim gibi arka planı olmasını istemiyorum. Buraya PNG yazmış olabilirim ama bazı dosya formatları PNG ile bitebilir ama arka planı olabilir. Bu yüzden renk kısmından şeffafı tercih ediyorum. Şeffafı tercih ettiğim zaman bütün bulut görselleri, yani arka planı olmayan bulut görselleri önümüze çıkıyor. Bir arka planın olup olmadığını şuradan anlayabiliyoruz. Burası gerçekten önemli. Mesela bakın buradaki küçük resme bakalım. Küçük resimde siyah bir arka planda bir bulut var. Bastım. Bir anda dikkat ettiyseniz arka planda gri ve beyaz renklerden oluşan bir arka plana sahip bir bulut resmi geldi. Bunu yeni sekmede açtığım zaman bakın buradaki o şeyler, görseller kayboldu. O zaman bu demek ki zaten dosya formatı da PNG, bu bir bulut görseli. Yani arka plan olmayan bir bulut görseli. Bunu hemen Photoshop'a taşıdığımız zaman gerçekten de şu an göremiyoruz. Çünkü bir arka planı yok. O yüzden şöyle bir arka plan hemen ona dahil edelim. Gördüğünüz gibi bir bulut görseli. Ama şöyle bir şey de olabilirdi. Mesela tüm renkler dedim. Tüm boyutlar dedim. Bakın şurada da bir bulut görseli var. Yani arka planı yokmuş gibi görünüyor. Fakat küçük resimle büyük resim burada aynı. Ya bu aslında bize bir ipucu. Yani burada şunu çıkarıyoruz. Bu bir JPEG görseli. Eğer PNG görseli ise de bir arka planı var.
Resmi yeni sekmede açtım. JPEG yazıyor. Zaten bu JPEG kısmından direkt bunun bir arka plan olan bir resim görseli olduğunu anlamanız lazım. Ama gelin istiyorsanız bunu Photoshop'a taşıyıp bakalım. Aldım. Photoshop'a taşıdım. Büyüttüm. Büyüttüm. Hemen kapattım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bir arka plana sahip bir bulut görseli. Bu açıdan Google'da arama yapmak önemli. İlerleyen çalışmalarda kullanacağız. Aynı zamanda şuna da değinmek istiyorum kısaca. Mesela bir bulut görseline ihtiyacım var ama çizim olmasını istiyorum. Buradan tür kısmından çizimi seçerseniz eğer gördüğünüz gibi bir sürü bulut görseli gelecektir. Renk kısmında şeffafı seçelim. Çünkü bakın biraz önceki sıkıntı burada da var. Yani burası şeffaf gibi görünüyor ama aslında bir şeffaf bir bulut görseli değil. Renk kısmından o yüzden şeffafı tercih etmemiz gerekiyor. Burada bütün şeffaf olan bulut görsellerini görebiliyoruz.